Adem Uzun Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir proje hazırladığı için çok mutluyuz.
İkramlıklarımız da var.
Yedik, içtik, eğlendik, güldük.
Bugün çok eğlendik, çok eğlenceliydi.
Lütfen bir daha yapın.
Canım çok sıkılıyordu evde falan. Dışarıda da bir şey yani yapamıyorduk. Çok güzeldi. Bir daha olmasını istiyorum.
Burası çok güzeldi. Zaten annem bizi kaç gündür götüremiyordu. Burası çok iyi oldu. Her hafta yapılması gerekiyor gerçekten de.
Etkinliği çok iyi bulduk. Ama çok sıra var. Çok sıra olmasın.
<laughs> Hocam çok güzeldi. Bir daha olur inşallah.
Bu güzel etkinlikler için belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz, değil mi? Değil mi? Evet. Bir daha olmasını da tabii ki isteriz.
Bence çok güzel bir gündü. Bunun için belediye başkanımız Adem Uzun'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Yapılan şenlik ve oyunlar, balon şişmeler için çok teşekkür ediyoruz. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz tekrardan.
Çok güzel, çok beğendim. Evet. Yani dört yere de gitmek istiyorum. Bir şura, bir şura, bir de şura. Ben hepsine gitmek istiyorum. Çok güzel. Sihirbaz bile çok iyi şeyler yapıyor. Evet. Ben de gitmek isteyim. Hepsine ben gitmek isterdim. Şimdi bu kadar. Görüşürüz diyorum. Hadi bay bay.